Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Bir süredir yoğun sıcak gündem sebebiyle on beş Temmuz fikri takip dosyaları yapamıyordum. Aslında ajandamda birikmiş çok fazla başlık var. İrdelenmesi gereken çok konu var. Hatta yazılmayı bekleyen kitaplar var. Ama takdir edersiniz ki tek başıma çalışıyorum ve gün yirmi dört saat üretmemiz gereken çok fazla konu var. Şimdi bugün politik gündemle on beş Temmuz'u birbirine bağlayan çok önemli bir ayrıntıyı dikkatinize sunacağım. Ve bu benim size yıllardır anlatmaya çalıştığım resmi doğrulamış olacak. Hem de iktidar eliyle. Evet, detaylara geçince siz de ne dediğimi çok daha net görmüş olacaksınız. Geçerken hatırlatayım, lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yorum yapmak, abone olmak ücretsiz. İmkanı olanlar da katıl butonundan, Patreon'dan destek verebilir. Özgür Medya her geçen gün biraz daha mevzi kaybediyorken sizin desteklerinizle biz bu sansür düzeninde ayakta kalmaya çalışıyoruz. Evet, politik gündemimiz ne? Politik gündemimiz İmralı'ya gidiş. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli ve Erdoğan ikilisi arada iyi polis kötü polis oynayarak rol dağılımları yapsalar da beraberce bir süreci götürüyorlar. Meclisin pazartesi günü İmralı'ya gidişi de tarihi dönemeçlerden bir tanesi. Hani bu yayında onun politik gündem üzerine durmayacağım. Onun başka bir boyutuna geleceğim. Orada ısrarla söylenen bir kavram var. Devlet aklı. Ve son yıllarda Erdoğan rejimi her türlü tartışmalı olayı devlet aklı diye bir e, muğlak ifadenin arkasına saklıyor. Ve C H P'nin o heyete katılmamış olması oldukça önemli bir gelişmeydi. Tartışılmasını bekliyorduk ama ben on beş Temmuz şantajıyla karşılaşacaklarını beklemiyordum. Neden? Çünkü hani on beş Temmuz'la ilgili bir e, hani C H P'yi on beş Temmuz'da dövmek isteseler ki bunun için öncesinde ellerinde çok fazla malzeme var. Yani buradan C H P'yi dövmezler diye en azından bekliyordum. Peki neden? Neden böyle bir hareket oldu? Evet, şimdi çok üst perdeden bir uyarı geldi Özgür Özel'e. Hem de bu uyarı öyle böyle değil. Doğrudan bir tehdit. Özgür Özel'i doğrudan tehdit ettiler. Hem de çok açıktan yaptılar. Süleyman Soylu'nun rolü ne? Yeni Şafak'ın rolü ne? Şimdi onu da anlatacağım. Ama önce bir cümle Fatih Altaylı'nın durumuyla ilgili not düşeyim. Bütün bu sürecin içerisinde her şey birbirine bağlantılı. Hani gerçekten hani bir film repliği var ya, her şey her şeyle bağlantılı. Aslında her şey her şeyle bağlantılı. Ne gibi? Şöyle düşünün. Fatih Altaylı'nın tutuklu olmasının sebebi ne? Fatih Altaylı'nın tutuklu olmasının sebebi çok sayıda gerekçe sayabilirim ama bir tanesi şu ve Erdoğan'ın en önemsediği şey şu. Fatih Altaylı Erdoğan'ın hipnozunu bozuyordu. Tıpkı bizim yayınları kapatmaları gibi Fatih Altaylı'yı da susturmaları aynı gerekçeyle. Erdoğan rejimi devasa propaganda aygıtları, siyasi aparatları, iş dünyası, medyası, sosyal medyasıyla bir hipnoz oluşturuyor. Fatih Altaylı tıkırtı oluşturarak o hipnozu bozuyordu. Birkaç kişiden biriydi, onu da susturdular. Nevşin Mengü Amerika'ya taşındı.
Ve sonuç itibariyle şu an Türkiye'de bağımsız yayın yapabilen belki birkaç kişi kaldı. Onlar da eli kulağında pozisyon değiştirebilir. Ki bazılarının Büyükşehir Belediyesi operasyonu, İmamoğlu operasyonu sırasında tabiri caizse bir ayar verdiler onlara. Onlar da o mesajı aldılar. Yani isim isim kimseyi de hani rencide eden bir şey söylemek istemiyorum ama Türkiye şartlarını tanımlamak, tasvir etmek için söylüyorum. Ee, gerçekten çok kötü bir tablonun içerisindeyiz. Fatih Altaylı sadece ve sadece Erdoğan istediği için tutuklandı. Erdoğan istediği için tahliye edilmedi. Onun dışındaki bütün yorumlar boş, anlamsız, nefes israfı. Nokta. Ötesi yok. Peki bu süreçte Demirtaş'ın da tahliyesini unutturdular. Farkındasınız değil mi? Demirtaş'ın tahliyesi de güya Bahçeli de destek vermişti. Güya Erdoğan e, kurulları, mahkemeleri refer etmişti. Onu da aradan çıkarttılar. Onu da unutturdular. Evet. Erdoğan rejiminde yargı böyle Perinçek'in tabiriyle siyasetin köpeği haline getirilmiş vaziyette. Bu denklemde gözünüzden kaçmıştır diye özellikle bunu bir videoyla dikkatinize sunmak istiyorum. Neden? Buradan geriye dönüp baktığımda aslında tabloyu tamamlayan bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Olay ne? Olay şu. Şimdi aynı gün, yani yirmi altı Kasım günü iki farklı isimden, bir tanesi Razım Ozan Kütahyalı, bir tanesi de Yeni Şafak'tan Hüseyin Likoğlu. Bu iki ismi çok önemsediğimden değil. Onların kulaklarına üflenenler çok önemsili. Özellikle son yıllarda onların kulaklarına üflenenler bir operasyonun işaret fişeğini oluşturdu. Geriye doğru baktığımızda sayısız örneği var ve özellikle de bu iki isme, bir de Türkiye Gazetesi'nde Fuat Uğur var. O isimlere üflenen mesajları çok yakın izlemek gerekiyor. Çünkü o önümüzdeki dönemde yaşanacak olan operasyonların yolunu yapan açıklamalar, sözler. Onlara bir köşe yazısı, onlara bir televizyon yorumu olarak bakmayın. Önce Hüseyin Likoğlu ile başlayalım. Şimdi Hüseyin Likoğlu'nu çok tanımayabilirsiniz. Ben Ankara'da çalıştığım yıllarda kendisini biliyordum. Yeni Şafak'ta muhabirdi. Sonra dikey bir şekilde çok hızlı yükseldi. Dikkat çekiciydi. Özellikle on beş Temmuz sürecine giden süreçte çok aktif, çok kritik roller oynadı. Aslına bakılırsa itiraf ediyorum, ben on beş Temmuz'a giden süreçteki rollerini maalesef on beş Temmuz'dan sonra fark ettim. Dikkatimi çeken bir isim değildi o zaman. Fuat Uğur'un iki tane kritik yazısı gibi. Aslında birazdan örneğini vereceğim yazının aynısını biz o dönemde yaşamışız. Aslında bu iki isme yazdırılan, yazdırılan yazılarla on beş Temmuz'un taşları döşenmiş. Şimdi Hüseyin Likoğlu bugün Özgür Özel on beş Temmuz'u biliyor muydu diye bir soru işareti, ki retorik bir soru. Yani böyle hani bazı soruları sorarsınız ama cevap beklemezsiniz. Çünkü onun ne anlama geldiğini biliyorsunuzdur ve muhatabınızın da bildiğini varsayarsınız. Şimdi yazı kaleme aldı ve yazıda böyle dikkat çeken bir tavır var. O da nedir? Önce özetle söyleyeyim. Yazıyı dönün Yeni Şafak'tan okuyun. Diyor ki iktidarın bir devlet aklı, yine burada devlet aklı vurgusu var. Terörsüz Türkiye sürecinin e, önemini anlatıyor. Bahçeli övgüler düzüyor. C H P'nin Özgür Özel'in İmralı'ya gitmeme tavrını eleştirip bunun faturası olacağını ima ediyor. Ve dahasında C H P'den on beş Temmuz'a bağlıyor. Şimdi İmralı çözüm süreci ile on beş Temmuz'a bağlantısı son derece enteresan. Zaten bütün büyü de burada. Ortada yazının büyüsü de orada. Yani seni on beş Temmuz'dan vuracağız mesajı. Devamında neler var? Devamında neler olduğuna geçmeden bir not da düşeyim. Hüseyin Likoğlu şaşırtılmayacak, şaşırmayacağımız şekilde tarihleri ve kronolojiyi de çarpıtıyor diyeyim. Hani yalan söylüyor demeyeyim. Çarpıtıyor diyeyim. Ne gibi? Diyor ki Hüseyin Likoğlu işte yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinden sonra muhalefet nasıl olsa A K P ki o dönem biliyorsunuz iktidar çoğunluğu kaybetmişti. Tek başına iktidar olamıyor. O halde dokunulmazlar kaldırılsın meydan okumasında bulundu diyor Hüseyin Likoğlu. Ama öyle değil. Hepimiz yaşıyoruz. Hiçbirimiz hafızamızı kaybetmedik. Yani o kronoloji öyle değildi. Ne gibi? İşte yedi Haziran oldu. Arkasından Temmuz iki bin on beşte bir ay içerisinde çözüm sürecinde anormal gelişmeler yaşandı. Özellikle Ceylanpınar saldırısı, iki polisin uyurken infaz edilmesi. Olaydan sonra Erdoğan çıktı, çözüm sürecinin artık devam etmeyeceğini ilan etti. Çatışmalar başladı. Hem de öyle böyle değil ve yüzlerce kişinin hayatını kaybetti. O çok kanlı bir döneme girdik. Sonra ne oldu? bir Kasım'da Erdoğan seçimi kazandı ve akabinde dokunulmazların kaldırılmasını, özellikle de o dönem H D P'yi hedef alan açıklamaları var. Ve bunun üzerine iki bin on altı Mart'ta bana göre Kılıçdaroğlu'nun tarihi büyük hatalarından birisiydi. Ya Erdoğan'ın şantajına uğradı, ya olayı anlamadı, ya başka bir rolle hareket etti ve dokunulmazların kaldırılması restine rest çekti. Tamam dedi, kaldıralım meclisten. Dokunulmazlıkları kaldıralım dediler. Yani kronoloji Likoğlu'nun anlattığı gibi değil. Orada yanlış bir örgü şey bilerek çarpıtıldığını düşünüyorum onun. Ve sonrasında ne oldu? iki bin on altı Mayıs ayında mecliste dokunulmazlıklar kaldırıldı. dört Kasım iki bin on altıda Demirtaş tutuklandı. Düşün, Demirtaş onuncu yıla gidiyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun o süreçteki rolü dediğim gibi ayrı bir tartışma konusu olarak duruyor. Burada çok önemli bir başka çarpıtma ya da yine hani yalan demeyeyim çarpıtma diyeyim. Özgür Özel'in oradaki tutumu. Tamam, ben Özgür Özel'i çok sert eleştiriyorum ama hakkını teslim edin. Özgür Özel dokunulmazların kaldırılması konusunda parti yönetimine rağmen hayır demiş birisi. Yeni Şafak'ta verilmek istenen mesajın da yanlış olduğunu gösteren başka önemli bir detay. Özgür Özel diyor ki dokunulmazlar kaldırılmasın. Bu Erdoğan'ın siyasi tasfiyesi ne yarar diye kayıtlarda çok sayıda açıklaması var. Dolayısıyla hani H D P'lilerin tutuklanacağına gibi bir öngörü Özgür Özel o dönemde not düşmüştü. Yani Yeni Şafak'ın bugün ima etmeye çalıştığı şey zaten büyük bir çelişki içeriyor. Ama burada asıl verilmek istenen mesaj ne? Asıl verilmek istenen olay şu. Şimdi Hüseyin Likoğlu yazısında devamında diyor ki Özgür Özel darbeden iki ay öncesinde haberdardı. Bunu nasıl bağlıyor? Bunu da şöyle bağlıyor. Ankara kulislerinde konuşulanlara göre deyip işte Selahattin Demirtaş ve H D P heyeti C H P'yi ziyaret ediyor meclis grubunu. C H P meclis grubu başkan vekili Özgür Özel o dönem ve H D P'liler dokunulmazların kaldırılmasını öngören anayasa değişikliğine destek verilmesini tepki gösteriyor. Verilmemesi gerektiğini söylüyor ve e, bu son, bunun sonunda Tayyip Erdoğan'ın herkesi tutuklatacağını ima ediyorlar ve C H P'nin hayır demesi gerektiğini söylüyorlar. Özgür Özel de iddiası bu yönde Likoğlu'nun asker kökenli vekili Dursun Çiçek. Biz Dursun Çiçek'i biliyorsunuz irticayla mücadele eylem planı dönemlerinden tanıyoruz. Dursun Çiçek'le birlikte bir diğer isim e, Mehmet Ali Çelebi. E, bu isimlerin C H P'ye nasıl monte edildiği hala çok büyük bir soru işareti. İddiaya göre ya toplantıya çağırarak ya da onun yazısındaki ifadesiyle ona atıfta bulunarak siz merak etmeyin T S K ile görüştük. Tayyip Erdoğan bu yasayı uygulama fırsatı olmayacak, iktidardan gidecek. Şimdi az önce kronolojiyi özellikle hatırlattım. Çünkü Likoğlu'nun anlattığı kronolojiye göre derseniz bu mantık uyar. Ama o kronoloji doğru değil. Çünkü süreç bu şekilde gerçekleşmedi. Erdoğan ezici bir seçim zaferi kazandıktan sonra dokunulmazlıklar gündeme geldi. Şimdi diyor ki e, Hüseyin Likoğlu yazısında Erdoğan o yasayı uygulama fırsatı bulamayacak. İktidardan gidecek diyor. Ve buradan hareketle iki ay sonra da on beş Temmuz oldu. Dolayısıyla Özgür Özel on beş Temmuz'u biliyor muydu sorusu. Tabii biliyor muydu derken aslında biliyordu ve suçun parçası demeye getiriyorlar. Burada virgül koyalım, Rasim Ozan Kütahyalı'nın yine o şeyine geçelim. Hani Rasim Ozan Kütahyalı gibi bir müptezeli izlemek kabus ama hani onun kulağına fısıldananları e, anlamak açısından mecburen o eziyete katlanıyoruz. Ama oradaki bir işaret var. O da nedir? Özgür Özel'e doğrudan mesaj veriyor. Özgür Özel İmralı'ya gitmemekle, heyetini göndermemekle partisini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır diyor. Açıktan tehdit ediliyor, partiyi tehdit etme. Üçüncü aşama Süleyman Soylu. Süleyman Soylu da sosyal medyadan şöyle bir tweet attı, ekrana getiriyorum. Tarih yakın da olsa uzak da olsa gözden kaçırılırsa gün ve geleceğin maliyeti öngörülemez olur. Hüseyin Likoğlu'nun Özgür Özel on beş Temmuz'u biliyor muydu başlıklı yazısını özellikle yakın siyasi tarihe meraklı arkadaşlarımızın okumasında fayda olduğunu düşünüyorum. Direkt olarak üst seviyeden dikkate sunulan bir yazı. Hüseyin Likoğlu her gün herkesin takip ettiği birisi değil. Ama özellikle on beş Temmuz'a giden süreçte çok kritik rolleri vardı. Şimdi onları biraz hatırlatayım, arkasından bu yazıda ne anlamak gerekir ona geleceğim. Ha, bu ara Selçuk Özdağ dahil olmak üzere, Özgür Özel dahil olmak üzere Süleyman Soylu'nun on beş Temmuz'u önceden bildiğine dair çok fazla şahitlikleri var. Hatırlayın, Selçuk Özdağ o dönem Çok yakın mesai yapıyorlardı. Dedi ki işte bir yere gidiyordu. Selçuk Özdağ'ın kendisi açıkladı. Ben dedim ki nereye gidiyorsun? O dedi ki bir yere gidiyorum Selçuk abi dedi. T R T'ye gidiyormuş. Niye oraya gitti? Kendisini kim çağırdı diye soruyordu. Oysa ki oraya Ayhan Bora Kaplan ve ekibiyle buluşmaya gittiği, uzun namlulu silahlarla bu işlemleri yaptı. Zaten daha sonra ortaya çıktı. Peki Yeni Şafak ve Hüseyin Likoğlu on beş Temmuz'a giden süreçte neler yapmıştı? Bunları bir hatırlatalım. Çünkü bugünkü yazıya bağlamak gerekiyor. yirmi altı altı Haziran'ın yirmi altısı iki bin on altı darbeden kısa bir süre önce Şakir Subayların Altın Vuruşu diye bir yazısı var. Son derece dikkat çekici. Benim gerçekten on beş Temmuz'dan sonra hayıflandığım yazılardan birisi, ben bunu nasıl kaçırdım diye. Çünkü orada on beş Temmuz'a giden yolun taşları döşeniyor. Mesela bu yazının yanına Fuat Uğur'un Türkiye Gazetesi'ndeki yazdıklarını koyun. Akşam Gazetesi'nin karargahtaki işte, e, paralel paşalar manşetlerini koyun. Yani adım adım on beş Temmuz'a doğru kamuoyu hazırlanıyor. Bunlardan bir tanesi bu yazıydı. Ve arkasından on beş Temmuz olduktan sonra tek yazı bu değil, başka bir sürü yazısı var. on beş Temmuz olduktan sonra Yeni Şafak gurur duyacak şekilde kendince Yeni Şafak darbeyi adım adım duyurdu manşetiyle eski manşetlerini tek tek hatırlattılar. Burada en kritik hamlelerden bir tanesi Hasan Atilla Uğur'la Hüseyin Likoğlu'nun röportajıydı. Çünkü Doğu Perinçek çıktı, dedi ki Hasan Atilla Uğur on beş Temmuz'dan bir gün önce Yeni Şafak'a gitti, darbeyi ihbar etti. Bunu ilan ettiler. Hüseyin Likoğlu bu ortaya çıktıktan sonra bakın böyle kritik bir hadiseyi aylarca sakladılar. Ee, ve kritik işte Eylül ayının sonunda gerçekleşmişti yanlış hatırlamıyorsam Hasan Hüse-, Hasan Atilla Uğur'un açıklaması. Bu açıklamadan sonra Hüseyin Likoğlu evet ya biz görüştük ama bir gün önce değil aynı gündü şeklinde bir durumu toparlama yazısı yazdı. Daha sonra da kritik anlarda Hasan Atilla Uğur'dan yine böyle operasyonel yazılar aldı Hüseyin Likoğlu. Ne gibi? Mesela bir yerlere büyük çapta operasyon olacak. İnsanlar on beş Temmuz sorgulamaya başlıyor. İşte benim bir takım çalışmalarım ya da on beş Temmuz sorgulayan insanların bir takım çalışmaları bazı ipuçlarını ortaya koyunca hemen bir ikinci psikolojik harp operasyonu geliyordu. Mesela işte bunlardan bir tanesi de ikinci kalkışma çok yakında. Sürekli bir ikinci kalkışma pompalayan Hüseyin Likoğlu vardı. Demek istediğim şey şu: Hüseyin Likoğlu, Fuat Uğur gibi bazı isimler on beş Temmuz'a giden süreçte belli bir merkezden çok kritik roller oynadılar ve o sürecin satır başlarında önemli rolleri var. Yani on beş Temmuz aydınlanması için bu isimlerin de mutlaka ilişkileriyle birlikte masaya yatırılması gerekiyordu. Bu ara on beş Temmuz'u kimler biliyordu bilmiyordu tartışmasını açarsam bu yayın bitmez. Mesela bunlardan bir tanesi Ümit Özdağ'dı. Hatırlarsınız Ümit Özdağ K H K'lı bir askere verdiği cevapta şey diyordu. İşte hani iki bin on üçlerde oradan okuyorum, ne kadar derine insek de bulamıyoruz. Nerede bu derin devlet diye soruyordunuz ya. on beş Temmuz gecesi üzerinizden geçti diyor. Bu Ümit Özdağ'ın açıklaması. Ümit Özdağ'ın bir de Sadat Başkanı e, Adnan Tanrıverdi ile kışlaların işgali üzerine muhabbeti de vardı biliyorsunuz. Yani on beş Temmuz herkes biliyordu. Herkes farkındaydı. Erdoğan'ın kurduğu kumpası da biliyorlardı. Burada bir başka hatırlatma daha yapayım. Habertürk ekranında Erdoğan'ın teorisyenlerinden önem verdiği isimlerden bir tanesi Yusuf Kaplan. Ankara Barosu'nun başkanı, Ceza Enstitüsü Başkanı pardon, Baro Başkanı değil, Bülent Yücetürk'le on beş Temmuz üzerine konuşurken Yusuf Kaplan tarihi bir itirafta bulundu. Dedi ki on beş Temmuz'a giderken Kemalist askerlerle anlaştık dedi. Onu da söyleyeyim. Hatta tam cümlesini söyleyeyim. Anlaşma yapılmıştır aralarında. Onu da söyleyeyim. Anlaşma yapılmıştır. Kemalist kadroyla anlaşma yapılmıştır. Daha ötesi yok. Yani Didem Aslan da sunucu dedi ki ya ne demek bu? O da işte bir şekilde anlaşıldı. Yani on beş Temmuz'a giden süreçte Kemalist askerlerle iktidarın anlaştığını ifade ediyordu. Tabii bu başlığın altına cezaevinden çıkartılan Ergenekon balyoz sanıkları sorunlar T S K'nın başına getirildi. İşte e, o dönemin istihbarat başkanı Hakkı Tekin, Hakkı Pekin de bunu çıktı açıkladı. Bizimle de cezaevinde görüşmeler yapıldı. on beş Temmuz'a giden süreçte o askerlerin kumpastaki rolü, onların hepsini zaten yıllardır size anlatıyorum. Şimdi bu vurguyu yapmadan önce, oraya geçmeden önce bir iki kısa hatırlatma daha yapayım. on beş Temmuz'u kimler biliyordu noktasında. Hani Özgür Özel'e doğru giden bir, bir cisim var. Ama o cisme gitmeden hani politik oyunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela onlardan bir tanesi de e, Astsubay Hüseyin Gür- Gürler'di. Onun Ankara Emniyeti Terörle Mücadele Şubesi'nde verdiği iki Eylül iki bin on altı tarihli ifadesi var. Daha önce çok ekrana getirdim bu ifadeyi. Orada e, GATA'da görevli bir, bir binbaşı Eray Serdar Yurdakul'la A K P'li eski Tümgeneral Emin Şirin ile görüştüklerini, onun da on bir Haziran iki bin on altıda Dolmabahçe Sarayı'nda, Topkapı Sarayı'nda pardon, Erdoğan'la Erdoğan'a arz edildiğini, Erdoğan'ın her şeyden haberi olduğunu anlattığı ifadesi var. Yani Erdoğan hani bu konuyu eniştemden duydum falan diyerek herkesle dalga geçiyor. Bu da ayrı bir başlıktı. Burada bir şey daha hatırlatayım. Erdoğan'ın konuyu bildiğine dair çok somut, çok tartışmasız bir veri daha hatırlatayım. O da nedir? Biliyorsunuz on beş Temmuz'a giderken Emasya'yı çıkardılar. Kum kamyonlarını bile hazırlamışlardı. on beş Temmuz için silahlar dağıtıldı. Afişler basıldı. Özellikle Erol Olçok'un, merhum Erol Olçok'un eşi Nihal Olçok o dönem hatırlarsınız. Ya bu afişleri ne zaman astınız, gece ne zaman bastınız da dağıttınız şeklinde bir eleştirisi vardı on beş Temmuz sabahında, şey on altı Temmuz sabahında İstanbul'da bütün billboardlara afişler asılmıştı. Ee, bunun gibi çok sayıda başlık var. Bunu da yıllardır anlatıyorum ama benim çok önemsediğim somut örneklerden bir tanesi şu arkadaşlar. Belki gözünüzden kaçmıştır, belki duymamışsınızdır. Belki ilk defa duyan vardır. Üzerinde çok zaman geçtiği için hatırlatayım. on beş Temmuz iki bin on altıdan dört gün önce, on bir Temmuz günü Strasbourg'da Avrupa Konseyi'nin suçların iadesine ilişkin Avrupa Sözleşmesi'ne ek protokollerini imzalayarak taraf oldu. dört gün önce. Aslında bu protokol bin dokuz yüz yetmiş dokuzda imzalanmıştı. Yani nereden baksanız kırk yıl önce. Ve bu sürede imzalanan anlaşma uzun yıllardır ek protokolleri imzalanmadığı için mecliste bekliyordu. Nereden esti? Bunu mesela hiçbir gazeteci Türkiye'de sorgulamıyor. Mesela Özgür Özel bugüne kadar sorgulamadı. Meclisteki o meşhur komisyon da sorgulamadı. Ya bin dokuz yüz yetmiş dokuzda birçok A K P'li daha yeni doğmuş o yıllarda. Yani o kadar eski, bilmeleri mümkün değil. Nasıl oluyor da bu bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli sözleşmeyi, Brüksel şartını tam on beş Temmuz'dan dört gün önce imzalayıp yürürlüğe sokuyorsunuz? O şartta bir madde var. Bakın diyor ki, eğer protokolün maddelerinden bir tanesi bir devlet başkanına veya ailesine yönelik suikast girişimleri olursa bunlarla ilgili kişiler, sanıklar siyasi suç kapsamı dışında bırakılarak geldi siyasi sığınma talepleri reddedilmelidir. Şimdi yasa bunu gerektiriyor. Şimdi siyasi sığınma yapmışsanız ve siyasi bir suçla suçlanıyorsanız o konuda ülkeler sizi iade etmiyor. Ve Erdoğan rejimi nereden akıllarına geldiyse otuz dokuz yıllık kırk yıllık protokolü tam on beş Temmuz'dan dört gün önce getirip sırf bu maddeyi işleme koymak için. Acaba o dönemde nereden biliyorlardı darbe olacağını, Cumhurbaşkanına veya ailesine suikast girişimi olacağını, e, bu girişimde bulunanların yurt dışına gideceğini iddia o yönde nereden biliyorlardı? Sadece bu bile Erdoğan ve ekibinin bu sürecin hazırlıklarını çok kapsamlı bir şekilde yaptığını bize gösteriyor. Evet, şimdi buradan tekrar Özgür Özel meselesine gelelim. Şimdi Özgür Özel'e hem Rasim Ozan Kütahyalı'nın hem de Yeni Şafak'tan Hüseyin Likoğlu'nun doğrudan tehdit, ki bu direkt olarak seni yakacağız mesajıdır. Çünkü on beş Temmuz'u biliyordun demek, bu Özgür Özel'i on beş Temmuz çuvalının, kumpasının içine dahil edeceğiz demektir. Bu sopa şu anlama geliyor arkadaşlar doğrudan. Eğer İmralı sürecine, eğer Öcalan'a gidiş süreçlerine ya da önümüzdeki günlerde yaşayacağımız süreçlere, bakın biz şunu bilmiyoruz. Yarın bir gün mecliste önümüze ne tür yasal düzenlemeler gelecek. Çünkü en önemli aşama buradan sonra. Öcalan'a kimler gidecek, Öcalan kimleri kabul edecek, Öcalan belki meclisten, şey, İmralı'dan çıkacak, başka bir yere gidecek ya da işte bir takım yasalar gündeme geldiğinde Türkiye'de tansiyon yükselecek. Nitekim bakın bugünkü Aydın'ın manşetinde Perinçek kafadan hükümete dalıyor. Bu, bu büyük bir ihanet şeklinde bir cümleleri var yani İmralı'ya gitmeyi. Yarın bir gün siyasi tablo daha da gerilebilir. Böyle bir ortamda, tam da böyle kritik bir dönemde Yeni Şafak'tan Hüseyin Likoğlu'nun ve Rasim Ozan Kütahyalı'nın doğrudan Özgür Özel'i ve tehdit eder gibi hedefe alması çok anlamlı. Diyorlar ki Özgür Özel'e, eğer bizim çizdiğimiz çizgiye gelmezsen önce parti başkanlığını kaybedersin, arkasından da seni on beş Temmuz'dan tutuklarız. Olmaz mı? Bal gibi de olur. Bugüne kadar olmayan, olmayacak dediğiniz neler oldu neler. Yani düşünün, Fatih Altaylı'da anlatırdım işte. Fatih Altaylı'nın tutuklanmaması gerekiyordu ya. Bırakın yıllarca yatırılmayı, tutuklanmaması gerekiyordu. Öyle bir yayından, öyle bir cümleden kimse tutuklanmaz. Ama tutukladılar. Neden? Çünkü Erdoğan'ın siyasi amaçları için tutuklandı ve bırakmayan da Erdoğan. Özgür Özel'i yarın on beş Temmuz kumpasının bir parçası olarak bir gizli tanık uydurup ya da oturup bir ByLock mesajı yazıp, çünkü ellerinde bütün veriler, o veriler üzerinden uydurabilirler. Son derece normal. Çünkü hatırlarsınız ByLock'la ilgili listeler oluşturulurken listelerin uydurma olduğunu değil, o zaman ben size gösterdim. Adı deneme, soyadı deneme olan, numarası deneme olan insanlar var. Yani oturmuş M İ T'te bir liste yazmışlar. O listelere göre ByLock mesajları oluşturmuşlar. Yarın bir gün çıkıp Özgür Özel'e bir ByLock mesajı bile oluşturabilirler. Bunun önünde engel var mı? Yok. Bunu yıllardır anlatıyorum. İstediği her kişiye ByLock mesajı oluşturabiliyor bu rejim. Sayısız örneğini gördük bunu. Ama aması şu. Diyorlar ki Özgür Özel'e bu haberlerle, Süleyman Soylu'nun da özellikle promote etmesiyle birlikte şunu söylüyorlar. Ya bizim istediğimiz çizgiye gelirsin ya da biz seni yok ederiz. Önce partiden alınır, sonra da on beş Temmuz çuval içerisine koruz diyorlar. Burada Özgür Özel'in alması gereken nasıl bir mesaj var? Valla Özgür Özel'in alması gereken mesaj çok açık ama alır mı bilmiyorum. Çünkü Dursun Çiçek'le zaten Özgür Özel'in kafa yapısı çok da farklı değil. Özgür Özel'de bir Ergenekon sempatizanı hep zaten vardı. Hala da var. O sürece dair bilgisi var mıydı? Dursun Çiçek gerçekten bu konularda Özgür Özel'e bilgi vermiş miydi? Bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Özgür Özel o dönem, hakkını yemeyelim, dokunulmazlıkların kaldırılmasına karşı çıkmıştı. Ha, Özgür Özel bugüne kadar on beş Temmuz ölümüne destek verdi. O da ayrı bir konu. Hatta şöyle söyleyeyim, eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kontrollü darbe lafına da itiraz etmişti. Bunlar e, saçma diye. Hatta kıta kıta ülke ülke dolaşıp Erdoğan rejiminin on beş Temmuz tezlerini anlatmışlardı. Meclisteki komisyonu çalıştırtmadılar. Meclisteki komisyonun raporunun kaybedilmesine sessiz kaldılar. Özgür Özel'den bahsediyorum. Bugün geldiğimiz yerde Özgür Özel de on beş Temmuz otobüsünün altına gidiyor. Açıkça on beş Temmuz üzerinden tehdit edilen bir C H P var. Ana muhalefet partisi lideri var. Ve bu on beş Temmuz rejiminin çok önemli bir karakteristiği. Yıllardır şunu anlatmaya çalışıyorum. on beş Temmuz aydınlatılmadan, on beş Temmuz'daki gerçek failler bulunmadan, on beş Temmuz'un Kahramanları ve hainleri doğru bir şekilde tespit edilmeden Türkiye'de hiçbir taş yerine oturamaz. Ne belediyeler operasyonları, ne çözüm süreci, ne diğer mevzular. Çünkü on beş Temmuz'da yeni bir rejim kurdular. Bu rejim de tamamen hukuksuzluk üzerine, tamamen tek adamlığa, keyfiliğe üzerine kurulu. Eğer bu rejimle hesaplaşacaksanız on beş Temmuz'u açıklığa kavuşturmak ve gerçek faillerden hesap sormak gerekiyor. Gariban harbiyelilerden, emireri askerlerden değil. En başta da Hulusi Akar'dan. Ya Hulusi Akar'ın bunca senedir bir mahkemeye gönderilmemesini, meclise gitmemesini gündem bile yapamayan bir ana muhalefet partisi vardı. Ve şimdi aynı silahla kendileri vuruluyor. Evet, Erdoğan on beş Temmuz silahıyla şu anda da Özgür Özel'i hedefe aldı ve Özgür Özel'i on beş Temmuz silahıyla vuracaklar. Tabii ki C H P'liler Özgür Özel bir aydınlanma yaşayacak mı? Emin değilim, sanmıyorum da. Ama besledikleri canavar şimdi onları da yemek üzere ağzını şapırdatıyor, ellerini ovuşturuyor. Bakalım bunu ne zaman gerçekleştirecekler? Bakalım Özgür Özel bu tehditle pabuç bırakacak, bu tehdide boyun eğecek mi? Gelişmeleri izleyip analiz edip size aktarmaya devam edeceğim. Bu iki konuyu, bu iki yazı üzerinden verilen tehdidi özellikle dikkatinize sunmak istedim. Gözden kaçmasın. Sonra acaba e, gelişmeler ne yönde oluyor şeklinde bir takım e, kaygılarınızın ayakları yere basmamış olur. Evet, yeni yayında görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.